Esnafa destek verin demişti. Tam kapanmadan destek çıkmadı. Almanya esnafına Türkiye'de verilenin 148 katını veriyor. Büyük devletler sosyal devlet olma gereği olarak esnafının yanında. 26 Nisan 2021'de açıklanan tam kapanma tedbirlerinde esnaf ve işletmeler için herhangi bir destek açıklanmadı. İyi Parti Isparta Milletvekili Doktor Aylin Cesur, geçtiğimiz haftada Türkiye'de ve dünyadaki esnaf desteklerini bir meclis araştırma önergesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşımış, esnafa doğrudan destek verilmesi çağrısında bulunmuştu. Cesur, meclise sunduğu önergede esnaf ve işletmelere doğrudan destek verilmemesinin sebeplerinin araştırılmasını, kısa, orta ve uzun vadede esnaflarımıza sunulabilecek desteklerin belirlenmesi, vergilerin ve sabit giderlerin basit ödemeler yerine salgın koşullarına göre yeniden düzenleme yollarının tespit edilmesi ve salgın sonrası işletmelerin canlandırılması için çözümler geliştirilmesini istemişti. Salgın süresince esnaf ve işletmeler yalnız bırakıldı. Milletvekili Cesur önergesinde gerekçe olarak salgın süresince esnaflarımıza ve işletmelerimize diğer ülkelerle kıyaslandığında yeteri kadar kaynak ayrılmadığı ve yıllarca vergi ödemiş olan esnaflarımızın zor zamanda yalnız bırakıldığını görülecek. Sunulan kaynakların çok büyük bir kısmı doğrudan destek şeklinde değil, krediler şeklinde gerçekleşmiştir. Bu süre içerisinde kira, vergi gibi sabit giderler de salgın durumuna uygun herhangi bir düzenleme yapılmamıştır. Sonuç olarak ülkemizde pek çok esnaf ve işletme salgın koşullarında destek yokluğu sebebiyle iflas etmiş veya çok yüksek borçlarla iflasın eşiğine gelmiştir. İşletmeler küçüldükçe ve kapandıkça bir yandan daha çok vatandaşımız işsiz kalmaktadır, dedi. Vatandaşına bakmamakta da dünyada birinciyiz. Türkiye'de vatandaşımıza sağlanan nakit gelir desteğinin milli gelirimize oranı %1,1 olmuştur. Gelişmekte olan ülkelerin ortalaması %3,5 iken gelişmiş ülkelerin ortalaması %12,5 olmuştur. %1,1'lik oranla ülkemiz Meksika'dan sonra gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerdeki en düşük destek oranına sahip ülke olmuştur. Her 5 esnaftan 4'ünün borcunu ödeyemez hale geldi. Türkiye'de faiz oranlarının %19 gibi bir değerle dünyadaki diğer ülkelere göre çok yüksek olması, özellikle krediler üzerine kurulu bir destek rejiminin ülkemizdeki işletmelere ve şirketlere çok büyük yükler getireceği anlamına gelmektedir. Salgının en başında doğrudan destek sunmak yerine krediler verilmesi yönetimiyle esnaflarımız ve işletmeler bir süre rahat etse de kredilerin geri ödeme zamanı geldiğinde salgının ekonomi üzerine etkileri hala azalmamış olduğu için pek çok kredi borcu geri ödenememiş ve büyümüştür. Zaman zaman bu borçlar ötelense de ileride nasıl ödeneceği hala bir merak konusudur. Mevcut durumda her 5 esnaftan 4'ü borcunu ödeyemez hale gelmiştir. İş yapamazsın ama kira, fatura, vergi vermekte devam. Yine aynı şekilde esnaflarımızın ve işletmelerin kira, fatura, vergi gibi sabit gelirlerinden kaynaklı baskıyı azaltmaya yönelik salgın koşullarına uygun herhangi bir düzenleme yapılmamış. Esnaf ve işletmelerden faaliyet gösteremedikleri dönemlerin dahi sabit giderleri talep edilmiştir. Kim demiş kepek kapatan yok diye? Yeterli desteklerin yokluğunda borç baskısına ve gelirsizliğe dayanamayan pek çok işletme kapanmış, pek çok esnaf iflas etmiştir. Ticaret Bakanlığı verilerine göre sadece 2020 yılında 99.558 esnaf dükkanı ve 40.735 şirket kapanmıştır. Türkiye Ticaret Sicili Gazetesi verilerine göre 2021 Mart ayında geçen yılın aynı ayına göre kapanan şirketlerin oranı %27,5 artmıştır. Kapanan işletmelerin sayısı ise %40 artmıştır. İngiltere'de salgın kısıtlamalarında etkilenebilecek iş yerleri için bir defalık 6.000 ila 18.000 pound arasında doğrudan destek verilmiş. Tamamen kapanan iş yerlerine aylık 3.000 pound ve kısıtlamalardan olumsuz etkilenen esnaf ve işletmelere aylık 2100 pound destek açıklanmıştır. Fransa'da esnaflara aylık 1500 avro doğrudan destek verilmektedir. Eğer esnaf ve işletmelerin işleri %70 duraksamışsa 2000 ila 5000 avro arası ek destek alabilmektedir. Almanya'da ise 3 ay boyunca 5 çalışanı olan işletmelere ayda 9000 avro, 10 çalışanı olan işletmelere ayda 15.000 avro destek verilmektedir. 2020 Mart 2021 Haziran'a kadar gelirlerinde %30 kayıp yaşayan işletmelerin gelirleri tarafından karşılanamayan kira, fatura, vergi gibi sabit maliyetlerin %70'ini, küçük esnaf için %90'ını karşılamak üzere 3000 avroya kadar çeşitli destekler sunulmaktadır.
Bir de aynı zamanda 100 bin esnaf kepenk kapattı, borçlular, icralar arttı, geniş tanımlı işsizlik arttı, iflaslar zinciri arttı. Çünkü destek yok. Yani yok denecek kadar az ve aslında var diyecek kadar da yok. Yani 1 Haziran'da bütüncül veya çağdaş bir pandemi yönetimi olmadığı için erken normalleşme kararı alarak daha sonra günlük 30 bin vakaları gören Türkiye bugün bir yenisiyle daha karşı karşıya. 31 Mart 2020'de dünya ekonomik destek paketleri açıklarken biz İyi Parti grubu olarak vatandaşa ayrılan kaynak çok az, salgın destekleri yetersiz dedik ve milli gelirlerinin %10-12'sini ayırıyor devletler. Siz de bu şekilde ayırın, biz de böyle yapmamız gerekiyor dedik. Ve 2020 biterken IMF verilerine göre Türkiye'de vatandaşlara sağlanan nakit desteğinin milli geliri oranı %1,1. Bu ne ifade ediyor size? Belki hiçbir şey etmiyor ama şöyle söyleyeyim, dünyada biz Meksika'dan sonra sonuncuyuz. Yani bizden daha kötü bir Meksika var.
Şimdi gelişmekte olan ülkeler ortalamasına bakıyorsun %3,5, gelişmiş ülkeler %12,5, bizde %1,1. Daha iyi anlaşıldı mı? Anlaşılmadıysa bir de şöyle söyleyeyim. Salgın ekonomik destek paketinde vatandaşlara ayrılan pay bizde %11,1. Vatandaşa bunu veriyorsunuz paketten ve burada da dünyada sonuncuyuz. Bütün dünya ülkeleri arasında sonuncuyuz. Desteklerin %89'unu şirketlere ve bankalara veriyorsunuz. Sözde destek veriyorsunuz yani. Gelişmekte olan ülkeler %58, gelişmiş ülkeler %53 veriyor vatandaşına. İngiltere becerenler var. Bizimle aynı durumdaydı. Tam kapanırken salgın kısıtlamalarından etkilenecek iş yerlerine bir defaya 6 bin ila 18 bin arasında pound yardım yaptı. Tam kapatacak olanlara aylık 3 bin pound verdi ve olumsuz etkilenenlere 2100 pound destek verdi. 2500 pound'a varacak kadar devlet maaşlarının %80'ini üstlendi. Bizde vatandaşa, esnafa verilen 100 pound yok. Bakar mısınız karşılaştırmaya?